Merhaba değerli izleyenler. İki gün önce yayınlamış olduğumuz A K P'li yönetici karısını dövdü, burnunu kırdı, serbest bırakıldı başlıklı haberimiz sonrasında Aksaray Son Dakika Haber Merkezi olarak yeni bilgilere, yeni delillere ulaştık. Yapmış olduğumuz araştırma sonucunda. Eskil'de Süt Birliği Başkanlığı yapan ve aynı zamanda A K P'nin ilçe yönetiminde bulunan Mehmet Cirit isimli şahıs, eşi F G C isimli kadını feci şekilde dövdükten sonra eve kapatıyor ve sonrasında e, kadın bir şekilde evden kurtularak karakola sığınıyor. Karakol ifadesinin ardından kadın devlet koruması altına alınıyor. Eşini feci şekilde döven Mehmet Cirit isimli şahıs ise alınan ifadesi sonrası savcının talimatıyla serbest kalmıştı ve bu olayı gündeme getirmiştik. Acaba kadın öldükten sonra mı tutuklayacaksınız diyerek e, ve bu haberimiz kamuoyunda ciddi anlamda bir tepkiye neden oldu. Tekrar ek soruşturma açıldı şahıs hakkında. Ve şahsın aynı zamanda oğlu Mustafa Can Cirit'in de bu hafta, bugün ve yarın düğünleri, düğünü olacak. O yüzden de iddialara göre savcı düğün izni verdi ve sonrasında e, işlemlerin devam edeceği iddia ediliyor. Tabii ki bu konuda bir netlik kazanmış değil çünkü araştırmalarımıza devam ediyoruz. Düğün izni için mi şahıs dışarıda diye soru işareti çok sorulabilir. Umarım öyle değildir. Yine olaya eski kamuoyuna göre Mehmet Cirit'in ifadesi sonrasında Eskil Belediye Başkanı Mustafa Zavlak'ın da olaya müdahil olduğu, arkadaşı olması hasabıyla Mehmet Cirit'ten yana tavır aldığı iddia ediliyor. Umarım bu da doğru değildir. Çünkü bir belediye başkanı ne olursa olsun eşini öldüresiye döven bir insanın yanında yer almamalı diye düşünüyoruz. Değerli izleyenler, yeni bilgilere ulaştık dedik. Şöyle ki yaklaşık bir hafta önce F G C isimli kadın oğlu Mustafa Can Cirit tarafından dövülüyor. Ve burnunun o an kırıldı, kırılabileceğini söylüyor. F G C bu durumu yakınlarına anlatıyor. Yakınları ise oğlunun bu hafta gerçekleşecek, bugün ve yarın gerçekleşecek düğün nedeniyle sessiz kalmasını ve sonrasında boşanmalarını söylüyor.
Bir hafta önce oğlu tarafından dayak yiyen kadın bir hafta sonra hem Mehmet Cirit hem de Mustafa Can Cirit, yani baba oğul, kadını feci şekilde dövüyorlar. İki gün önce. Haberimizde eksiklikler vardı. Bunları tamamladık. Ne hikmetse Mehmet Cirit de Mustafa Can Cirit de eli kolu sallaya sallaya geziyorlar. Ve bugün düğün yapıyorlar. Ve yarın, bugün kınası, yarın da düğün olacak. Sayın savcı, nasıl serbest bırakıyorsunuz bu insanları? Toplum içine nasıl salıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen makamlar, yetkili makamlar bir açıklama yapmalı bu konuda. Bir basın açıklaması, yazılı açıklamada bulunmalı. Bu şahıs, bu şahıslar nasıl serbest? Burun kırığı var, eziyet var ve süreklenen, süre, süreklenen bir olay var. Yine ve aynı kişi Mustafa Can Cirit bu sefer babasıyla birlikte Mehmet Cirit'le beraber annesi F G C'yi darp ediyorlar. Ve Mustafa Can Cirit sanki yaptığı çok güzel şeymiş gibi yine kız kardeşi H C de sosyal medyada haberin altına asılsız haber diyerek yorum yapıyorlar. Peki haberimiz asılsız diyelim. İddia ediyorsunuz ya. Tamam, asılsız kabul edelim. Ettik diyelim. F G C isimli kadın devlet korumasına alındıktan sonra ayağında ayakkabı dahi yoktu. Bir. Yalın ayak o evden kaçarak kurtuldu. İki. Evinizin her bir tarafında kameralar var, güvenlik kameraları. Güvenlik kamera kayıtları ortaya çıktı mı? Savcı bu kamera kayıtlarını aldı mı? Yoksa kamera kayıtları silindi mi? Üç. F G C isimli mağdur kadının burnu iki gün önce yaşanan olayda mı kırıldı? Yoksa bir hafta önce Mustafa Can Cirit'in annesini darp ettiğinde mi kırıldı? Dört. Gerek Mustafa Can Cirit, gerekse H C isimli iki evlat, sözde evlat, anneyi ziyarete gittiklerinde, anneyle görüşmek istediklerinde, anne F G C benim böyle evlatlarım yok dedi mi, demedi mi? Madem ki bizim haberimiz asılsız, o zaman annenizi devlet koruması altında neden ziyaret etmeye çalıştınız?
Madem bizim haberimiz asılsız, annenizin karakolda verdiği ifadeyi biliyor musunuz? Madem bizim haberimiz asılsız, doktor raporunda basit tıbbi müdahaleyle giderilemez ve aynı zamanda tıpça yazıyla ve Türkçesi burun kırığı olan rapor tutulur mu? Ve Mehmet Cirit, olay neyden çıktı? F G C isimli kadın neden dayak yedi? Hem babadan hem oğuldan. Cezaevinde olduğu iddia edilen bir şahsın eşi olan D isimli kadınla gönül ilişkin var mı yok mu Mehmet Cirit? Madem bizim haberimiz asılsız, bu kavga olayı da Mehmet Cirit'in gönül ilişkisi yaşadığı iddia edilen kadından mesaj gelmesi sonrasında eşin F G C bu yüzden mi tartıştı? Madem bizim haberimiz asılsız. İşte hodri meydan. Bizler bugüne kadar asılsız haber yapmadık, yapmayacağız. Çünkü bizleri kendinizle karıştırmayın. Madem bizim haberimiz asılsız, buyurun hodri meydan. Ve iki gün önce yayınladığımız A K P'li yönetici karısını dövdü, burnunu kırdı, serbest bırakıldı haberimizde sehven olarak kadının ismini F H G diye kodlamıştık. Fakat e, orada benlik bir hata, sehven yapılan bir hata. Fakat kadın ismi F G C. Bizim haberimizde yalan olmaz. Hata ol, olabilir, küçük hatalar olabilir, eksikler olabilir ama yalan olmaz. O zaman buyurun bu iddialara cevap verin. Mustafa Can Cirit, Mehmet Cirit. Mehmet Cirit, yine haberimiz asılsız ya. Nereye, neden araya hatırlı dostlar koyarak haberleri kaldırmamızı istedin? Talep ettin mi etmedin mi? Haberin kaldırılmasını. İki, madem ki haberim asılsız, savcılığa suç duyurusunda bulun, yalan haber yapıyor diye. Neden beni gece vakti arayıp telefonla dalga geçer gibi rahatladın mı diyorsun? Daha rahatlayamadım. Rahatla, eğer çok merak ediyorsan rahatlayıp rahatlamadığımı anlarsın. Rahatlamam için Güzel cümleler var da burada sizlere değil, seyircilere karşı saygısızlık yapmak istemiyorum. Ama telefonda çok güzel cevabını verdim sana. Peki Mehmet Cirit, madem benim haberim yalan, asılsız, gidin şikayetçi olun. Yalan haber yapıyor deyin. Diyemezsiniz. Polis tutanakları ortada. Karakol ifadeleri ortada. F G C isimli mağdur kadının darp raporu ortada. F G C isimli kadının devlet koruması altında olduğu ortada. Hadi haberin neresi asılsız? Ve soruşturmayı yürüten savcı bu olayı da araştır. Şahsı serbest bırakmayı biliyorsun ya. Bir hafta önce Mustafa Can Cirit isimli şahıs annesinin burnunu kırdı mı? Annesini darp etti mi? Bunu F G C isimli kadının yakınları biliyor. Evet, madem haberimiz asılsız, buyurun ben bu belgeleri sunuyorum. Bunları söylüyorum ve söylediklerimin arkasındayım. Siz de delikanlı olun, yaptığınız vahşetin arkasına durun. Baba oğul birleşerek Mustafa Can Cirit ve Mehmet Cirit birleşerek F G C isimli kadını dövdünüz mü, dövmediniz mi? Niye inkar ediyorsunuz? Bir hafta önce, iki gün önce yayınladığımız olaydan bir hafta önce Mustafa Can Cirit anneni dövdün mü, dövmedin mi? Sonrasında annenin yakınlarına yalvardın mı, yalvarmadın mı şikayetçi olmasın diye. Değerli izleyenler, bu haberin devamını getirmeye devam edeceğiz. Yeni gelişmeler oldukça da bu ekranlardan sizlere olay hakkında bilgiler vereceğiz. O mutlu yarınlarda mutlu haberler almak ümidiyle. Hoşça kalın, esen kalın.
Son dakika haberlerini ilk sen duy. Şehrin korkusuz haber portalı Aksaray Son Dakika nokta com.